Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar dostlarım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok çok iyisinizdir. Ben iyiyim ve bugün sizlerle birlikte Egg Wars'lara Tea Party'de devam. Haydi bakalım, buradan geldik. Bunu al, bunu al, bunu al. Sonra bunları al, bunları al, bunları al. Gittik abi. 36 artı 10, 46 tane blok var. Ne olmuş? Burada blok var. Turuncuların bloğu var burada. Bu oynanmış bir harita mı bu? <laughs> Ne oldu ya? Bu ne oldu bu ya? Ne oldu bana? Bir şey oldu. Ne oldu? Her tarafta bloklar var. Oynanmış bir haritaya mı gönderdi bizi? Oynanmış bir haritaya gönderdi galiba. Ne oldu bize ya? Her tarafta bloklar var. Şuna bak. Ben beklerken bloklar falan oluştu. Bir şeyler oldu falan böyle. Ne oldu? Bak her tarafta blok var. Bak bak bak. Bir önceki haritayı buraya mı getirdiniz? Ne yaptınız? <laughs> Abi. Ya gene bak. Gene videoda komik olaylar. Gene videoda komik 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 durumlar. Gerçekten komik komik durumlar yani. Kimin videosu komik? Bizim videomuz komik. Evet, like atıyoruz, yorum yapıyoruz, abone oluyoruz, bildirimler açıyoruz. Öğlen 3, akşam 8, 2 tane canlı yayınımız var. Onlara geliyoruz. YouTube'un yeni özelliği hype puanı var. Onları yapıyoruz. Mükemmel oluyor. Hadi bakalım hemen şuraları toplayalım. Geldiler mi onlar merkeze? Gelmişlerdir merkeze. Ben ne yapayım? Ben buradan dönebilir miyim acaba? Dur bakayım bir dönebilir miyim? Dönebilir miyim? Birisi boşluğa mı düştü? Ne oldu? Evet, boşluğa düştü galiba. Bize geldiler mi? Gelmediler. O zaman ben ne yapıyorum? En iyi kılıcı ve ondan sonra en iyi seti falan alıyorum, dönüyorum. Hemen merkeze dönüyorum abi. Birazcık merkezi şöyle alalım. Bol bol alalım abi. Bol bol alalım. Şöyle bir yapıyoruz. Aa! Buradaki blokları sadece ben görüyorum galiba. Bakayım. <laughs> Yürüyebiliyorum da üzerinde. Yürüyebiliyorum da üzerinde bu arada. Daha demin o blokların üzerinde yürüyerek gittim ben merkeze. Bizimkiler görmüyor merkezde şeydeki blokları. Oo, bir dakika. O zaman ben havada yürümüş oldum. Değil mi? Evet havada yürümüş oldum ben o zaman. Abi ben havada yürüdüm daha demin. İstemeden havada yürüdüm. Böyle başlık atsam kimse inanmaz gerçekten. Yani istemeden havada yürüdüm desem kimse inanmaz. Ya mantığını şimdi açıklamaya çalışacağım. Bir saniye durun. Mantığını şimdi açıklamaya çalışacağım abi. Bakın şimdi. Oradaki o bloklar normalde yok. Çünkü bizimkiler yol yaparak geldi, gördünüz. Ama o blokları ben görüyordum. O yüzden ben de yürüyerek geçtim. Ve gayet de güzel oldu. Gayet de iyi oldu abi. <laughs> Yani orada o bloklar normalde olmamasına rağmen ben havada yürüyerek o blokların üzerinden geçtim. Mid'e geldim ve mid'de merkeze her şeyi topladım, döndüm. Kimse de demedi ki bu adam nasıl gitti merkeze. Hiç kimse takımdan kimse de sormadı bunu. Vay be, havada yürüdüm ha. İstemeden havada yürüdüm. Ben başlığı böyle atarım bu arada. Açıklamasını da yaptım.
Hatta göstereyim bakın. Blokların üzerinde yürüyebiliyorum. Normalde bu bloklar burada yok bu arada. Bakın görmüş olduğunuz gibi. Bak adam şaşırdı. Bak gördünüz mü? Şaşırdı adam. Havada yürüdüğüme şaşırdı galiba. Şu an havada yürüdüğüme şaşırıyor olabilir. Gerçekten şaşırıyor olabilir bu arada. <laughs> Gerçekten orada o bloklar yok bak. Bakın bakın bakın. Gerçekten burada bloklar yok bu arada. Sıfır şaka yani. Burada bloklar yok. Havada yürüdüm. <laughs> Havada yürüdüm ya. Gerçekten havada yürüdüm. Böyle bir şey olabilir mi? Kırıldık da çok iyi oldu. <laughs> Heh, gelin beni bir kessenize bir şey deneyeceğim. Gelin beni bir kessenize bir şey deneyeceğim. Gel bakayım bir. Gel beni bir kes gel gel. Gel beni bir kes gel gel. Gel beni bir kes gel. Bizimkiler kesiliyor mu? Bizimkiler kesiliyor. Yalnız bizimkiler kesilmesin. Evet sen mi geldin? Sen geldin. Sen geldin, hoş geldin. Evet sen geldin. Bir de sen geleceksin galiba. Siz de gidiyor musunuz? Gitmeyiniz lütfen. Gitmeyiniz lütfen. Gittiniz. Gidiyorsunuz. Gittiniz. Tamam, çok iyi oldu. Ne oldu ya öyle? Bir şey oldu. Ben notch yapılarımın sayısını arttırıp birazcık büyülü altın elma falan alıp tekrardan onlara gitmeyi planlıyorum. Evet galiba sıkıntı durumlar. Galiba sıkıntı durumlar. Galiba problemli durumlar. Buraları ben bir full diyeyim. Bir emerald, bir emerald'dır. Çünkü onları bir alalım abi. Çünkü neden? Birazdan bir base'e gideceğiz ve o base'de tek başıma olacağım muhtemelen. Baksanıza 4 kişi kaldık abi. Muhtemelen o base'de tek başıma olacağım ben o base'de. Yani o yüzden dikkatli olmakta fayda var abi. Bu adamlar da şimdi hep beraber demir set olduklarını düşünüyorum. He. Bunların hep beraber demir set oldukları durumlarda ben güç iksiri içip notch apple'ı yiyip artı bir de totem varsa totem de almam lazım benim şimdi merkezden. Evet. Erşen Şen gene kendini zor bir duruma soktu. Evet mükemmel. Gene kendimizi zor bir duruma soktuk. Evet mükemmel mükemmel mükemmel. Bir kere de şöyle kolay kolay güzel güzel oynayayım. Yok zor olacak. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Gitme gitme. Sen geldin hoş geldin. Merhabalar merhabalar merhabalar. Şöyle geldik. Neyse ki setimiz birazcık iyi. Bu da bayağı bir topladı galiba. Bu da geliyor galiba. Sen de geldin. İyi, iyi vuruyor bu. İyi vuruyor bu. Yalnız ben de kritik vurdum mu fazla canı gidiyor bunların. Evet bunların da gelmesi gerekiyor şimdi üstüme doğru. Pearl artı totem artı yumruk bir yay artı bir şeyler aldıktan sonra gideceğiz abi. Öncelikle ben bir eve döneyim. Ben bir eve döneyim abi. Pearl artı güç iksiri falan onları bir alalım. Sonra bir gelelim. Sonra bir gelelim abi. Pearl artı güç iksirlerini falan bir alıp ondan sonra bir dönelim base'imize. Şurası boşlukmuş. Oyuncular düşülsün diye yapmışlar galiba burayı. Evet. Aldım yumruk bir yayı. Buradan da hemen geldim. Ok da aldım. 2 stack ok alacağım. 2 stack ok alabiliyor muyum? Alamadım. 1 stack ok aldım. Tamamdır. Bunu da böyle aldık. Bunu da böyle aldık abi. Tamamdır. Buradan da böyle geldik abi. Merhabalar. Siz oradan duvardan mı vurmaya çalışıyorsunuz? Duvardan vurmaya çalışıyor. Ben yanlış mı gördüm? Ben yanlış mı gördüm? Ben yanlış mı gördüm? Duvardan mı vurmaya çalıştı o?
Ben yanlış mı gördüm ben? Seni gördük abi. Seni alalım şuradan şöyle bir. Seni alalım şuradan şöyle. Arkamızda birisi var mı? Yok. Elmamızdan bir yiyelim. Şurayı açalım bir bakalım burada insan var mı? Yok. Evet şimdi. Kendimizi gene zor bir duruma soktuk abi. Kendimizi gene zor bir duruma soktuk. Mükemmel, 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 mükemmel. Yani gerçekten neden böyle oluyor? Hiç anlamıyorum. Evet şimdi böyle geldik. Böyle geldik. Böyle geldik. Yani sen geldin. Sen nereye gidiyorsun? Sen nereye gidiyorsun? Dur. Dur dur bir dakika dur. Aslında ikiniz de şöyle bir kovalasam. Gerçi buradan siz giderken şimdi oraya dur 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 dur. Bizim base'e mi gidiyorsunuz? Bizim base'e gidiyorsunuz. Bizim base'e giderken sizi buradan düşürebilir miyim? Umarım düşürebilirim. Umarım düşürebilirim. Umarım düşürebilirim. Umarım düşürebilirim. Dur. Dur dur şöyle. Düş. Düş. İşte bu. Çok iyi. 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 Aldık kili. Normal oyun olduğu için düştüğü yerde fall damage'i bayağı bol bol alıyor abi. Teşekkür ediyorum burayı üçlediğin için bedavadan. Çok sağ olasın. Evet. Şimdi ikinci pearl'ümü almam lazım benim. İkinci pearl'ümü almam gerekiyor. İkinci pearl'ümü mutlaka almam gerekiyor. O TNT'lerden uzak dur. Oyun normal olunca sıkıntı oluyor çünkü. Oyun normal olunca bayağı bir problem olur. Şimdi ikinci pearl'ümüzü, güç iksirimizi, üçüncü, dördüncü notch'umuzu aldıktan sonra adamların base'indeyiz. Evet, evet. Geldin. Bunu da aldık abi. Şimdi bir tane notch yetmez. Bir tane notch kesinlikle yetmez. Bir tane pearl de yetmez. Bir tane notch de yetmez. Hiçbir şey yetmez abi bize şu anda. Ya o notch gapple bile kurtarmayabilir. Bak bu sözümü unutmayın. Notch gapple bana 9-10 kişinin aynı anda vurduğu oyunda beni kurtarmayabilir. Evet geldiniz. Buyurunuz hoş geldiniz. Gel gel hoş geldin. Şunu bir yiyeyim ben. Şunu yesene. Şunu ye. Şunu ye. Şunu ye. Ye bunu ye bunu ye bunu. Yedim bunu. Evet yedim bunu yedim bunu yedim bunu. Çok da iyi oldu. Evet sen de yedin şunu. Sen de yedin bunu abi. Bu da yedik. Çok iyi. Abi 20 küsür tane diamond'ı tek lokmada yedik bu arada. O birazcık sıkıntı oldu. Eve dönüyoruz. Pearl bir tane daha pearl. Tamamdır bir tane daha pearl. He. He bir tane vurdun kaçıyorsun. Bir tane vurdun kaçıyorsun. Niye kaçtın ki bir tane vurduktan sonra? Devam ettirseydin ya. Pearl'ümüzü harcamadan girersek çok daha mükemmel olur. Sen bir geldin. Sen bir geldin. Sen geldin, sen geldin. Aldık onu. Aldık bunu. Aldık şunu. Tamamdır çok da iyi oldu. Şunu da bir yiyelim. Bizimki bayılacak gibi duruyor. Evet şöyle bir gelelim. Böyle bir gelelim. Şöyle bir gelelim abi. Tamamdır abi şuradan hemen kır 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 kır. Kırdın abi. Şunu da bir yaptın abi. Sonra hemen şuradan bir geldin abi şunu. Heh geldin mi? Aynı anda. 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 Gel gel gel. Buyur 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 buyur. Hoş geldin gel. Gel buyur hoş geldin gel. Gel gel hoş geldin gel gel. Gel gel demir setler gelin gelin. Aynı anda gelin. Uuu Notch Gapple kurtarmıyor. Notch Gapple kurtarmıyor. Notch Gapple kurtarmıyor.
Çok zor kurtarıyor Notch Apple. Çok zor kurtarıyor Notch Apple. Oo, tek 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 Notch Apple zor kurtarıyor. Tek Notch Apple çok zor kurtarıyor. Tek Notch Apple çok aşırı zor kurtarıyor. Uf, sürekli yemek gerekiyor Notch Apple'ı. Sürekli yemek gerekiyor. Oy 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 oy. Bence burada biri vardır da dur bakalım. Ha, geldiniz. Oo, hoş geldiniz. Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Şunu biz bir içelim. Şunu biz bir içelim abi. Heh, gel gel gel. Gel gel gel. Gel gel. Gel bir dakika dur. Sen şöyle bir gel bakayım. Aşağı in, aşağı in. Ne? Ha tamam, aşağı inmen lazım, aşağı inmen lazım, aşağı inmen lazım. İki tane vurduk. Çok iyi. Güç iksiri harika bir şey. Pusulada burada birisi var mı? Pusulada burada birisi var. Burası nasıl bir yol ya? Burada birisi var mı? Var. Benim tam şurayı gösteriyor. Tam burayı bir yerleri gösteriyor. Tam şuraları gösteriyor, evet. Gördüm. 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 Merhabalar. Güç iksirini bir tane daha alalım şuraya. Güç iksirini bir tane daha alalım şuraya abi. Evet, merhabalar. Şöyle bir yapalım. Şöyle bir yapalım usta. Merhabalar, hoş geldiniz. Hoş geldiniz usta. Şöyle bir yaptık usta. Şöyle yaptık usta. Sonuncusu nerede ustam? Şunu biz bir yedik abi. Aşağıda indik abi. Gel buraya gel. Gel buraya gel gel. Nereye gidiyorsun? Gel gel. Gel gel. Güç iksiri mi içtin? Gel, bende de var. Bende de var, bende de var. Gittin ki. Gitti ki oyun. Gitti oyun, gitti gitti. Oyun gitti, oyun gitti. Oyun gitti. Oyun gitti. 27 kill. 27 kill. Oyun gitti. Süper oldu. Kazandık. Like atıp abone olup bildirimler açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.